Yoğun var. Yine de bayramlaşmalar herhalde yakın bölgeler içerisinde aynı şekilde devam etti. Şahin Ayar diyor ki selam, hayırlı bayramlar diliyorum. Herkese şeker tadında demiş. İnşallah şeker tadında olsun. Hayırlı bayramlar olsun. İşte pandemi döneminde yaşanan bayramlar biraz daha böyle buruk geçiyor. Geçsin bakalım, olsun. Hani asker ocağındaki bayramları unutmuyor ya insan. Herhalde bu pandemi dönemindeki bayramları da biz unutmayacağız. Sami Aydın, hayırlı bayramlar dilerim. Bizi izleyen siz değerli arkadaşlara selam olsun demiş. Eyvallah Sami abi. Sami Aydın'a selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Onun işi olmasaydı aslında anneye bakma, yani anneyle ilgileniyorlar tüm ailece. Dolayısıyla inşallah önümüzdeki günlerde bizlerle birlikte olacak. Sevgili Bilal Gökdemir, hayırlı bayramlar kardeşim. Allah tekrarını nasip etsin inşallah demiş. İnşallah. İnşallah. Bakalım kim göre kim görmeye. <laughs> Eyvallah. Osman Karabük, asıldık sizin canlı yayınımıza. Her zaman dinlemekten zevk alıyorum. İyi bayramlar demiş. Teşekkür ediyorum Osman Karabük. Sağ olasın, var olasın. Selamlar olsun. Şu anda donma yok galiba, değil mi? Biraz önce donmayla alakalı birkaç problem yaşadık ama şu anda zannediyorum iyidir diye düşünüyorum. Var mı Bilal abi? Donma yok herhalde. Seste de bir problem yok. Eyvallah. Sevgili Oğuz halletti işi. Sevgili Temel Bilecen, mübarek Ramazan bayramını yaşadığımız bu anlamlı günde Resulullah'ın miraca çıktığı Mescid-i Aksa, Kudüs başta olmak üzere Doğu Türkistan, Arakan'ın ve tüm dünya farklı coğrafyalarında bayramı yaşayamayan Müslüman din kardeşlerimize sen yardımcı ol Allah'ım demiş. Bayramınız mübarek olsun diyor Harşit Federasyonu Başkanı sevgili Temel kardeşim Temel Bilecen. Teşekkür ediyorum. Çok da anlamlı bir mesaj yazmış. Sağ olasın Temel. Var olasın. Hayırlı bayramlar sana da. Sevgili Kadir Tiryaki, Kadir Hocam diyor ki hayırlı bayramlar abi, iyi yayınlar, başarılar dilerim demiş. Sağ olasın Kadir abi. Yayından önce Kadir abiyle de bir istişare yaptık. Sevgili Oğuz da bugün istişareler yapmışlar yine. Kanalla alakalı, Kanal 28 ile alakalı. İnşallah yakın zaman içerisinde bomba gibi geliyoruz. Değil mi Sami abi? Sami Aydın. Evet, Sami Aydın merkez, dinlemede merkez. Eyvallah. Murat Cirit. Selamünaleyküm Cemal abi, hayırlı yayınlar. Tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Fransa'dan selamlar demiş. Eyvallah Muratçım, sağ olasın. Murat Cirit, yayını paylaştın mı kardeşim? Giresun Uşakları sayfasından. Bu akşam yine böyle güzel paylaşımlar bekliyorum sayfalarınızdan sevgili dostlar.
Güzel böyle yorumlar, beğeniler olsun inşallah. Bilal Gökdemir arada oluyor donma demiş. Abi vallahi ben şu an bakıyorum ama bizle alakalı değil, senin internetine alakalı da olabilir. Onu da söyleyelim. Ama varsa da zaten şu anda Oğuz kontrol altında. Adem Kuru. <clears throat> Merhabalar, hoş geldin abi. Hayırlı bayramlar demiş. Teşekkür ediyorum sevgili Ademciğim. Sağ olasın, var olasın. Sana da hayırlı bayramlar diliyoruz. Geçtiğimiz mesaj var mı diye de bir taraftan bakalım. Yoksa sonra unutuyoruz ya da okumadı oluyor. Onun için bunların olmaması için ben sık sık kontrol ediyorum. Ama yere taşındığımızda stüdyoda bu problemlerin hiçbiri olmayacak. Aslında hani şu programlar biraz daha şey gibi geliyor bana. Hani böyle test yayını gibi. Yarın anımsayacağımız çok güzel işler olacak değil mi Bilal abi?
Allah nasip ederse tabii.
Eyvallah. Yani böyle şu şöyle uğraştık, böyle uğraştık, böyle oldu, şöyle oldu falan. Zor her zaman iyi ya. Onun için zorluk olması da aslında bir anlamda belki kızıyoruz ama sinirleniyoruz. Çok da kolay olsa tadı da olmaz diye düşünüyorum. Sami Aydın kardeşim bayramını kutluyorum demiş. Sevgili Bilal Gökdemir göndermiş. Eyvallah. Sami abi çıktın mı? Ne yaptın? Bak bayram mesajları geliyor. Sami Aydın. Ses ver Sami Aydın. Sizin nezdinizde buradaki dostların bayramını kutluyorum demiş Adem Kuru Bulancak diyarından. Eyvallah Adem Kuru, teşekkürler. Tüm izleyenlerimizin, tüm Müslüman aleminin bayramını kutlamış. Teşekkür ediyoruz. Hayati Fındık hayırlı bayramlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Sizlere de hayırlı bayramlar olsun inşallah. Sevgili Sami Aydın hayırlı olur inşallah. Kanal 28 hemşehrilerimize, izleyenlerimize mücadeleye devam, kolay gelsin bize demiş. Eyvallah Sami abi. Daha askerlik yeni başlıyor. Döndük başa. <laughs> Bilal abi ne dersin bu işe? Döndük başa. Asıl askerlik bundan sonra başlıyor. Ama güzel olacak inşallah.
Güzel başlayacak ama.
Evet.
Evet.
Bilal kardeşimin de bayramı kutlu olsun demiş. Eyvallah abi, sağ olasın.
Eyvallah.
Fahri Öksüz. Selamünaleyküm, hayırlı bayramlar, hayırlı yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum, sağ olasın Fahri Öksüz. Sizlere de hayırlı bayramlar olsun inşallah. Böyle mesajlar devam edip gidiyor. Evet, bayram nasıldır? Nasıl geçiyor? Kimileri köyde, birçok kimse zaten köye gitti. Dönüş yolu başlar değil mi artık Bilal abi?
Pazartesinden sonra.
Pazartesinden sonra dönüş yolu başlayacak. Bir de o çile olacak şimdi oralarda. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah gittiğimiz yere hastalık götürmedik. Geleceğimiz yere de oradan getirmeyiz diye düşünüyorum inşallah.
Neyse, hayırlısı bakalım. Abi cami açık, dış sesler geliyor demiş. Evet, gelebilir. Çünkü bugün böyle içerisi çok sıcak oluyordu. Dedik ferah bir havada olsun dedik. Bir de mikrofon tabii böyle çok iyi olunca sesler geliyor. Olsun, ne yapalım, o kadar olsun Kadir abi. Mikrofonu aslında değiştirebiliriz ya. Şu ortam mikrofondan bu diğer mikrofona geçiş yapsak ne olur Bilal abi?
Olur, daha iyi olur. Hiç olmazsa ses azalır.
Evet, sesi azalmış olur. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Neyse, ortam mikrofonu biraz sonra da belki bir farkındalık yapabiliriz. Bir türkü şöleni yapabiliriz canlı canlı.
İnşallah gelir.
Canlı canlı bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet, hayırlı uğurlu akşamlarınız olsun. Bayramınız olsun inşallah demiş Selma. Selma kardeşim hoş geldin. Size de hayırlı bayramlar, selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Maşallah bugün geç kaldın Selma. Eyvallah. Sevgili Ramazan kardeşime de selamlar, sevgiler gönderiyorum. Ankara'da bizleri izlemekte olan herkese bir kez daha selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Evet. Şöyle yapalım hemen. Bu arada WhatsApp'la da mesajlar ulaştırabiliyorsunuz sevgili dostlar. Onu da söyleyelim. WhatsApp'tan da mesajlarınızı değerlendiriyoruz. Ona da bakalım. <coughs> Paylaştım abi. Giresun Uşakları sayfasından demiş sevgili Murat Çelik. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Tüm Fransa'da senin nezdinde tüm gurbetçilerimize de selamların en güzelini ulaştırıyoruz. Tabii gurbetçilerimiz için biraz daha zor. Biraz daha zor. Neden zor? Sevgili dostlar, onu söylüyorum. Biraz daha zor. Evet, teşekkür ediyorum. Sami Aydın kardeşim ve de adaşım Bilal'in de bayramını kutlarım demiş. Bilal Gökdemir adaşının bayramını kutluyormuş. Duydun mu Bilal abi?
Ben de bayramını kutluyorum ben.
Ali İhsan Akkaya, hayırlı yayınlar, hayırlı bayramlar. Saraycık köyünden, benim köyümden, dur bakayım kimmiş? Ali İhsan Akkaya, selamlar gönderiyoruz. Sağ olasın, var olasın. Köyüme de selamlar olsun, orada bizleri izleyen herkese. Keşap Saraycık köyünden.
Seracık.
Evet. Fahri Öksüz, Bilal abi sen de mi oradasın? Hayırlı bayramlar, öperim ellerinden demiş. Hangi Bilal'e söyledi acaba? Sana mı Bilal Gökdemir'e mi? Biri Pekdemir, biri Gökdemir. Kaldık arada. Yanımda Pekdemir, ekranda Gökdemir.
Akıl
<laughs> Akın Akkaya. Eyvallah Akın Akkaya. Sağ olasın, var olasın. Ali İhsan Akkaya demişiz ama Akın Akkaya'ymış.
Eyvallah. Selamlar bir kez daha. Selmalı günler internetin azizliği. Ay, o internetin azizliğine biz de uğradık biraz önce. Vallahi bir yayına girdik. Böyle bir 10 dakika kalamadık yayında. Zor oldu. Tekrar tekrar giriş yaptık. Sevgili Oğuz kardeşim YouTube'dan kanalı şeyi bastı mı? Yayını bir bakalım. YouTube'u da kontrol edelim. Evet, şu anda YouTube kanalı üzerinden de canlı olarak seyrediliyor sevgili dostlar. Evet, bu arada hemen hatırlatalım. Kanal 28, şöyle linki de hemen paylaşmak istiyorum sizlerle. Buraya da lütfen abone olmanızı rica ediyorum sizlere. Linki de paylaşayım şöyle hemen buradan. Şu andaki canlı yayın linkini ulaştırıyorum sevgili dostlar. Evet. Bakalım şöyle gelen mesajlar. Evet, linki gönderdiğim şu anda yayında deniyor. Peki inşallah. YouTube kanalına girmenizi rica ediyorum sevgili dostlar. YouTube kanalının üzerinden de yakında çok güzel güzellikler olacak. Teşekkür ediyorum bana demiş Bilal Gökdemir göndermiş. Eyvallah. Bize teşekkür edelim sana. Kendi kendine
Kadir Tiryaki atladı.
Kadir Tiryaki'yi mi atladım?
Evet.
Nerede? Ne demiş?
Selmalı günlerden üstünde.
Okudum ya onu. Cam ses, dış sesler geliyor diyor mu?
Hayır, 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 hayır. Aşağıda. Abi 2 sene önce.
Allah Allah, bakayım.
İhsan Kaya'dan sonra.
Bende gözükmüyor işte bak. İşte böyle şey bu ya. Ben anlamıyorum. Yani ondan sonra da diyorlar ki Cemal mesajlarımızı okumuyor. Vallahi görsem okuyacağım. Bilal abi başçavuş gibi. Tamam abi, buradan bakacağım şimdi. Bilal abi burada başçavuş gibi direkt şey yapıyor yalnız. Okumadın diyor. Bakacağım şimdi. Ona niye bakmıyorum biliyor musun? Burada görmek için bakmıyorum Bilal abi.
Ya takip edeceğiz. Vatandaş, güzel insanlar sana mesaj atıyor.
Evet.
Biz de takip edeceğiz.
Kesinlikle öyle. Onun için hani mesaj okunmuyorsa ya da görmüyorsam sevgili dostlar. Evet, şu anda YouTube kanalı üzerinde daha 4 kişi seyrediliyor. Çoğaltacağız inşallah. Çoğaltacağız. Buradan da paylaşımlar yapacağız inşallah. Şimdi mesajlar hep gitti, görüyor musun Bilal abi? Bak sayfada hiç mesaj yok şu anda. Hiç görmüyorum şu anda. Neyse ya, niye böyle oluyor? Ya Allah. Ama inşallah yerde çözeceğiz bunu. Bakalım burada var mı? Hayır, yok. Vallahi. Neyse, hayırlısı olsun. Kadir abinin, Kadir Tiryaki'nin mesajıydı değil mi?
Evet.
Bakalım. Şimdi inşallah gelir. Gelirse eğer.
Allah Allah. Bugün bilgisayar bile takıldı ya. Vallahi billahi ne iştir. Var bir hayır ama hayırlısı olsun.
Yoğunluk abi, yoğunluk.
Bakalım.
Bayramın yoğunluğu.
Bak hala görmedim mesajı, görüyor musun? Bak yine gelmedi. Vallahi gelmedi ha. Ne enteresan bir iş ya. Yok yok, bu Facebook'un bana bir şeyi var. Gıcıklığı var bana da neyse. Fahri Öksüz Pekdemir demiş. Ahmet Yılmaz hayırlı bayramlar abi, Zeytinburnu'nda bulunan eniştem Samet'e selamlar demiş. Peki. Orada bize herkese selamlar gönderiyorum. Bakayım abi. Bak işte bak. Buradan okuyorum şimdi. Abi 2 sene önce Alucra'da beraberdik. Rahmetli anne 2 sene oldu. Bayrama denk geldi demiş. Allah rahmet eylesin. Evet. Sevgili Kadir abi, Kadir hocama selamlar sevgiler. 2 sene önce Alucra'da denk geldik. Annesi vefat etmişti. Ne çabuk 2 sene oldu ya. Vay Kadir abim, Allah rahmet eylesin. Nurcan Yavuz, bayramınız mübarek olsun, nice bayramlara Bulancak'tan demiş. Teşekkür ediyoruz. Bulancak'a da selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bizleri seyreden herkese. Evet, paylaşım daha 5 paylaşımdayız sevgili dostlar. Ya 5 paylaşımdayız. Şimdi Sami abi kızacak bize. 28 yorum, 10 tane de o emoji işareti olan parmak işareti falan var mı? Ne diyorlar ona? Beğeni mi diyorlar? Ondan var. Daha herhalde böyle gelmeyenler var, gelecekler var. Zannediyorum. Bir de bayram akşamı, bilmiyorum televizyonlarda ne var ne yoktur ama hiç bilmiyorum. WhatsApp'tan bir bakar mısın? Cevabını gülmeden ver demiş. Şimdiden güldürdün beni. Bir dakika. Nerede? Ha. Bak. Ana. <laughs> Ne güzel yapmış. Gelsene Bilal abi. Saçların sakalın görümü oluyor, tamam mı? Devamı bir şeyler söyle ben anlarım demiş. Vallahi güzel işte, siyah beyaz tam benim halim. Şeyden örüyor Selma kardeşim bunu. El emeği göz nuru böyle bir futbolcu örüyor.
Güzel bir şey olmuş.
Değil mi? Saç sakalda yalnız böyle beyaz, siyah. Nasıl? Vallahi böyle güzel.
Güzel olmuş, hoş olmuş.
Vallahi güzel. Eline sağlık kardeşim. Sağ olasın. Var olasın. Ama sen gönlünden nasıl geçiyorsa öyle yap. Bize ne bakacaksın? Bizde zor yani. Nasıl oldu ama harbiden çok güzel ya. Görüyor musun el emeğini abi ya?
Eleme farklı bir şeydir ya.
Vallahi billahi ya. Selma kardeşim ne çabuk bitirdin sen bunu. Benim Fatma Nilda'lık bu. Tam böyle var ya, bunu bırakmaz. Gece bununla yeter. En ufak, en küçük.
Evet.
Benim tam Fatma Nilda'ya göre bu iş. Gece bununla yatar vallahi. Ay. <laughs> Cemal mesajları tek bir yere al. WhatsApp'tan oku sadece. İnsanları YouTube kanalından izleme yaparsa daha iyi olur. Eyvallah. Eyvallah. Olacak onlar Muratçım. Eyvallah. Olacak tabii, onları arkadaşlar şey yapıyorlar. Kontrol edecekler tabii yeni yerde. Şimdi böyle burada böyle idare ediyoruz. Ne derler? Kör topa idare ediyoruz meselesi var ya, onun gibi olsun. Böyle de güzel. Böyle de güzel. Bakalım hemen mesajları da. Ahmet Subaşı, bayramınız kutlu olsun, iyi yayınlar diliyorum kardeşim demiş. Ahmet abi sağ olasın, var olasın, selamlar, sevgiler gönderiyorum. Şevin Karahisar eşrafındandır sevgili Ahmet Müdürüm. İstanbul'da bir belediyededir Ahmet Subaşı. Selam olsun, selamlar, sevgiler. Kimler var ise onlara da selamların en güzelini ulaştırıyoruz. Ahmet eyvallah. Selmalı günler çok gür oluyor ama tam bu halin demiş. Allah saçımın bir zamanlar benim de gürdü ya. Valla benim de gürdü şeyim, saçım, ama şimdi tabii jöle kullanmaktan erdi zaten. Eyvallah. Ya Muratçım ne alakası var ya, canını sıkma. Ben ona takılmam, öyle şeylere ben hiç takılmam. Takılmadığım şeylerdir Murat kardeşim. Eyvallah, sağ olasın. Bu yazdıklarında tamamen doğrusun ama inşallah o şeyde tam böyle yer oturduğunda hepsi olacak. Yani Kanal 28 önce neyse öyle değil mi Kadir Tiryaki, Kadir abi aynısı olacak inşallah. Test yayın gibi abi, sağlam geliyoruz çok yakında demiş. Eyvallah Kadir hocam, sağ olasın, var olasın. Sami abi de öyle diyor. Açın diyor sol şeridi diyor. Sol şeridi kapatacağız diyor. Harbiden kapatacağız. Sol şeridi kapatacağız. Bomba gibi geliyoruz. Yani böyle 3000-4000 metrelerden konuşuldu dün. Yeni tutulacak Kanal 28'in yeri. Bilmiyorum.
İnşallah öyle düşünülüyor.
Valla bakalım hayırlısı. Acelemiz yok. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yeri tuttuktan sonra ilk önce zaten Kadir abi hemen stüdyoyu çevireceğiz. Rejiyi kuracağız. Yayınlara başlayacağız. Olay bu. O zamana kadar da zaten şey gelmiş olacak. Cihaz da gelmiş olacak. Yeni HD cihaz, HD cihazlar gelecek. Olacak olacak. Güzel olacak inşallah. Kadir abi sağ olasın. Fahri Öksüz, Mustafa abi hoş geldin demiş. Bakalım hemen sonra. La bilgisayara bak ya, deli ediyor beni ha. Vallahi billahi ya. Hoş geldin yayına Mustafa abi demiş Fahri Öksüz. Tasarımlarım bana aittir. İşim çok yoksa <laughs> masana ulaştıydı. Eyvallah kardeşim, sağ ol. Hiç acele etme. Hiç acele etme. Problem yok. Ne zaman olursa. Hani mahcup da ediyorsun beni, zahmetler ettin. Vallahi zahmetler ettin. Sağ olasın.
Ünal Hartamacı, Meçhul bayramınız mübarek olsun. Arka taraf neresi demiş. Arka taraf bilmiyorum ki neresi abi ya. İşte bir görüntü, manzara. Bizim de dördüncü köprü olsun inşallah. Dördüncü köprü diyelim. Olsun, neresi olursa olsun dördüncü köprü diyelim biz buna. Bir köprü daha yapar mıyız ilerleyen zaman?
Yapar Allah nasip ederse.
Vallahi dördüncü köprü olsun. Ne diyelim? Ünsal Sibel Akkaya iyi bayramlar Cemal abi, selamlar demiş. Teşekkür ediyorum Ünsal Sibel Akkaya. Sağ olasın, var olasın. Selamlar gönderiyoruz. Eyvallah. Bu arada İstanbul semalarında ezan sesini duydunuz değil mi? Bugün yazdınız efendim, böyle içeride su gibi oluyorduk. Bilal abi şeyi açtı. Terası açtı. Böyle pöfür pöfür yayın yapıyoruz. Bugün İstanbul'da da sıcak vardı. İçeriden harbiden çok şey yapıyorduk değil mi Bilal abi ya? Çok sıcak darlanıyorduk, sıcak oluyordu.
Çok darlanıyorduk içeri.
Burası gayet güzel oldu. Gayet hoş oldu.
Tavan açılır.
Vallahi ezan sesi bile şey oluyor yani, geliyor bak ne güzel, şeffaf değil mi? Eyvallah. YouTube üzerinden bakayım şöyle bir. Facebook'ta mesajlar takıldı diyor. Aa, Oğuz, Facebook'ta mesaj takıldı diyor. Nereye takılmış? YouTube'un şeyleri gelmiyor ya. YouTube kanalının. Eyvallah. Bakalım hemen sonra atladığımız mesajlar var mı yok mu diye. Bu arada çay da müthiş olmuş abi ha.
Afiyet olsun.
İyi demlendi ha Bilal abi.
Abi yarım saati kaldı ona göre.
Vallahi iyi demlendi. Ramazan Taşdemir, hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar demiş. Eyvallah Ramazan, sağ olasın, var olasın. Ankara'ya selamlar, sevgiler. Ankara'ya tabii ki selamlar. Hani halk dilinde Ankara derler ya. Ankara'nın bağları. Benim tespihim nerede bu akşam ya? Tespih kim çaldı? Aha.
Başka yerde mi?
Vallahi çal. Aha yok tespih. Gitti. Gitti. Sami abinin gözü kalmıştır ondan dün akşamdan. Ondan olmuştur. Neyse olsun bakalım. Ankara'nın bağları deyince hemen tespih aklıma geldi. Evet, YouTube'a bakıyoruz. Evet, Oğuz şu anda atıyor. Radyoburçak.com. Evet. Ben bu arada Radyo Burçak'ı da takip ediyoruz değil mi sevgili dostlar? Yeni yerimizde o da olacak. Abi YouTube'dan izlenme sayısı az olsa sebebi oradan yazamadığımızdan dolayı buradan izliyoruz demiş. Yazılıyor Ademciğim. Hadi YouTube'a şey yap bakalım. Şöyle bir YouTube'a geçiş yap. Geliyor mu gelmiyor mu? Oradan bir bakalım. Şu anda az olsa da ana eski frekans yazıyor hala YouTube'da. TürkSat 4A frekans sembol oranı bilmem kaç falan filan. Ya bunun bizimle alakası yok şimdi arkadaşlar. Oğuz.
Yazmışlar ya.
Kırmızı değil.
Oğuz ne yaptın sen onu? Kalmış, bunu buradan silelim. Harbi silelim bunu buradan Oğuz. Neyse. Vallahi. Bak geliyor Selma Taşdemir. İyi olacak, iyi olacak Allah'ın izniyle. Ben hayatta en çok korktuğum unutulmaktır. Gelecekte iyi anılayım, duayla, tatlı tebessümle anılayım. Başka bir şey istemem demiş. Allah razı olsun kardeşim. Sağ olasın, var olasın. Sevgili Oğuz oradan yine Kanal 28.com.tr, Radyo Burçak.com ulaştırıyor. Evet, Radyo Burçak.com'da yeni yerle beraber orada da stüdyo olacak. Hatta ve hatta radyo programcıları yetiştireceğiz sevgili dostlar. Onu da kafaya koydum. Radyo programcıları yetiştireceğiz. Selma olur mu? Güzel olur mu? İyi iyi demiş. Eyvallah. İnşallah çok güzellikler olacak yeni yerde. Şahane bir şey olacak inşallah diye düşünüyorum. Evet, hemen şöyle bakalım. Ben sayfayı bir başa alayım. Unuttuğumuz mesaj var mı diye onları tekrar görelim istiyorum. Kimsenin mesajını da okumadı denmesin diye sevgili dostlar. Şimdi, gelen muhakkak ve muhakkak okumaya çalışıyorum inşallah. Evet. Tekrar bir kontrol yapalım böyle. Şu anda biraz galiba değil mi?
YouTube'daydım şu an.
Ha, tamam, o zaman bakalım. Eyvallah. YouTube üzerinden de canlı yayın geliyor. Şu anda 6 kişi izlemeye başlamış bile. Evet, YouTube üzerinde yayınlar önemli sevgili dostlar. Facebook keza aynı şekilde. Bir de önümüzdeki günlerde yine Instagram'dan yayınlar olacak ama stüdyodan olacak. Stüdyo ortamında çok da güzel programlar sizlere. Yeniden Kanal 28, aslında Kanal 28 logosunun üstüne yeniden mi yazsaydık, ne yapsaydık? Gerek yok, yenisi eskisi zaten. Bir tane kanal var. Başka da Kanal 28 yok. Onun için inşallah güzelliklerle birlikte olacak sevgili dostlar. Mesajları hemen şöyle kontrol edelim. Donma oluyor mu Bilal abi?
Yok, şu an güzel.
Sanki ben biraz donma varmış gibi oluyor. Çok sallanıyorum, ne yapıyorum? Sallanmayla bir ara biraz donma var galiba. İlkay Selamünaleyküm. Abim ne haber, nasılsın demiş. Teşekkür ediyorum İlkay. Sen nasılsın? Temizlik miydi İlkay'ın firması?
Evet, Bulancak Temizlik.
Bulancak Temizlik. Sevgili İlkay kardeşime de selamlar, sevgiler. Diğer kemençe. Bu taktı ona Bilal abi.
Bu kemençe yine başlıyor çünkü kemençe taktılar.
Çalıyor mu kemençe?
Bilmiyorum ki hiç o konuda bir bilgi sahibi değilim ama bizim derneğimizde ona kemençe olarak çağırıyoruz nedense.
Hani çalmaya uğraştı. Vallahi böyle. Hayırlı bayramlar İlkay demiş. Eyvallah. İlkay, sevgili Adem Hayırlı bayram diyor. İlkay bu arada kemen olmadığında bir yazsana, merak ettim harbiden ha. Kadir Tiryaki demiş ki var abi demiş. Eyvallah.
Bir var.
Sen orada kayıp olma da ne yaparsan yap en iyi yaparsın elhamdülillah demiş. Allah razı olsun Selmacığım, sağ olasın canım kardeşim, var olasın. Hayırlısı be, Rabbim nasip eder, yaparız. Nasip etmez olmaz. Olursa da olur, olmasa da olmaz. Olmuyorsa da zorlamayız zaten. Yani, bunda da bir hayır var deriz. Değil mi Kadir Tiryaki? Bunda da bir hayır var deriz. Sıkıntı güzel olur inşallah. Ama tabii güzellikle çıkılan inşallah olur diye düşünüyorum. Turgay Karabaş, selamlar abi, hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar dilerim demiş. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın, selamlar gönderiyoruz. Kadir Tiryaki, bugün internette bir sıkıntı var. Bende de bir var bir sıkıntı. Vallahi var. Bir şeyler var yani. Bu arada Deli Kadir gelmedi hala. Deli Kadir'i daha iyi göremedik. Uyuyordur. Ona çık. Teşekkür ediyorum. Vay, Kanal 28 Radyo. Oğuz Alem. Vallahi. Bak bizim Kanal 28 sayfa yeni
Yani
var. Eyvallah. Oğuz ne yapalım? Bir internetteki ben stream şeye düşmüyor ama renk değişmiyor. Stream şu anda. Ama donma var. İnanılmaz donma var. O zaman bir verelim, bir modemi açıp kapatalım.
dondu olabilir. Evet.
Tamam, o zaman olmaz mı? Çünkü bayağı bir donuyor ya. Harbiden insanın canı sıkılıyor. Vallahi donuyor. Yani var.
Bir aradım diyor şimdi.
Tamam, bir ara verelim o zaman sevgili dostlar. Bir kapatalım. Yani bu akşam bayram, biraz daha internetlerde yüklenme var. İstanbul'da oluyor. Ben şimdi bak şu anda donuyor. Kısa bir ara veriyoruz.